Merhabalar efendim. Tıpış tıpış gitti. Bir genel başkanın arkasından böyle bir yaklaşım biraz kaba, sevimsiz. Ancak o da halka, kendisini destekleyenlere, bu partiye gönül verenlere tıpış tıpış gidip destekleyeceksiniz demişti. Onun bize yakıştırdığını ben kendime yakıştırmadan kullanmak zorunda kaldım. Hatırlıyorum Ahmet Necdet Sezer, eski Cumhurbaşkanımız, o seçimde sadece bu söz yüzünden gidip oy vermemişti. Kılıçdaroğlu deyince ilk aklıma gelen şey bu. İkinci aklıma gelen adalet yürüyüşü. Ona müthiş bir dayanıklılık, ona müthiş bir karar, ona müthiş bir yürüyüştü. Tarihe geçen ünlü yürüyüşlerden biriydi. Ancak adalet yürüyüşünü yapmasının nedeni dokunulmazlıkların kaldırılmasına verdiği destekti. Bir başka konu daha var. Helalleşme adını verdiği açılım bence değerli bir açılımdı. Ciddi şekilde mağdur edilen insanlar, dışlanan, aşağılanan kitleler vardı. Kılıçdaroğlu deyince Cumhuriyet Halk Partisi'nin sağa doğru açılması geliyor akla. Atatürk'e pek keyifle bakmayan insanların da partiye alınması geliyor akla. Bunların doğruluğu yanlışlığı gerçekten tartışılabilecek bir şey. Bana göre yanlıştır, size göre doğru olabilir. Erol Mütercimler gibi bunun bir proje lideri olduğunu savunanlar da var. Onları bilemem. Komplo teorileri benim işim değil. Gelişinin nasıl olduğundan ziyade, sonuçta oylarla seçilerek geldi çünkü. Neler yaptığı noktasına bakınca girdiği bütün seçimleri kaybederek, referandumları kaybederek sonuçlandırmış durumda. Büyükşehirlerin kazanılmasında da Kılıçdaroğlu'nun çok ciddi bir başarısı vardır. Tek başına değil tabii. Akşener'le birlikte. İstanbul seçimleri diyeceksiniz. Eğer İmamoğlu'nun ve Canan Kaftancıoğlu'nun iradesi olmasaydı biz kaybetmiştik. Ertesi gün billboardlara her yere teşekkür ilanları asılmıştı. Binali Yıldırım İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmuştu. İmamoğlu olmasaydı İstanbul'da gitmişti. Şimdi doğruya doğru Canan Kaftancıoğlu, İmamoğlu ve İstanbul Teşkilatı sayesinde İstanbul alındı. Onu aday gösterdiği için Kılıçdaroğlu'nun başarısı var. Ancak eğer onlar sessiz kalsaydı Kılıçdaroğlu'ndan da bir ses çıkmazdı. Genel merkezden de bir ses çıkmazdı. Beni rahatsız eden başka bir konu ön seçimin kaldırılmış olmasıydı. Efendim ön seçimin faydaları kadar zararları da var. Küçük yerlerde akrabalık ilişkileri devreye giriyor. Şudur budur. Onlar ayrı konu. Onları çöz. Bir kontenjanı olabilir merkezin. Onun dışında ön seçim yapılması gerekiyor. Ben kendim oy verdiğim kişiyi tanımıyorum. Bilmiyorsun ki liste dolu. Meğer ben Teğmen Çelebi'ye oy vermişim. Kılıçdaroğlu'nun kendi memleketi olan Tunceli yerine Gelip de İzmir'den aday olması da bence yanlış bir hareketti. Eğer sen Tunceliliysen Tunceli'den aday olmalısın. Demirel Isparta'dan, Ecevit Zonguldak'tan aday oluyordu. Özal Malatya'dan aday oluyordu. İzmir'den garanti yer diye seninle ilgisi olmayan bir yerden genel başkanın aday olması ben Tunceli'den kazanamam düşüncesinden kaynaklanıyordu. Allah rahmet eylesin. Kamer Genç oradan bağımsız aday olarak seçimleri kazanmıştı. Kılıçdaroğlu ile ilgili olumlu olumsuz söylenecek çok şeyler var. Ama bunların en başında gelen bana göre parti içi demokrasinin olmaması. Bakın Kanada'da Cumhuriyet Halk Partisi bir şube açtı. Sezgin Tanrıkulu ile Fikri Sağlar gelmişlerdi. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kanada temsilcisinin kim olacağına genel merkez karar verdi. Alevi Derneği'nin başkanı, çok da sevdiğim bir arkadaşımdır Halil Bey. Onu Kanada temsilcisi yaptılar. O zaman biz kendi kendimize sormuştuk. Kim karar veriyor? Kimin adına karar veriyor? Oylama yapılabilirdi. Cumhuriyet Halk Partililer bir araya gelip bir başka kişiye oy verebilirdi ya da aynı kişiyi seçebilirdi. Bunlar partiyi birleştiren, partiye olan güveni artıran konular. Aynı şey belediye başkanlığı seçimlerinde Türkiye genelinde de karşımıza çıktı. Niye ön seçim yapılmıyor? Niçin dayatılıyor? Karaburunlar bir araya gelip çantada keklik değiliz filan gibisinden bir takım şeyler de yayınladılar. Onların bir kısmı zaten C H P'li de değildi. Ama C H P'ye oy veren insanlardı. İster istemez gidip oy veriyorduk. Ne yapacaksın? Mecburen gidiyorsun, oy veriyorsun. Sen oy vermediğinde, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermediğinde Karaburun örneğinden yine yola çıkalım. AK Parti'nin adayı seçilecek. Karaburun zaten ranta açılmış durumda. AK Partili bir belediye başkanı olsaydı durum çok daha kötü olabilirdi diye düşünüyorum. Dolayısıyla ön seçimin olmaması, parti içi demokrasinin olmaması bana göre doğrudan doğruya genel başkana yazılacak olan bir eksidir. Sorumlusu da odur. Cumhurbaşkanlığı adaylıkları sırasında Kılıçdaroğlu çok ciddi hatalar yaptı. Ekmeleddin Bey'i aday gösterdi, M H P'li. Ortada bir aday seçici olmasa niçin M H P'li birisini getiriyorsun? Kimsenin bilmediği birini getiriyorsun. Yine o dönemde Abdullah Gül'ün adı geçiyordu, onun kafasından geçen. Yahu Abdullah Gül her Atatürk'ü anmayla ilgili zamanda hasta olan bir adam. Sen onu Cumhuriyet Halk Partisi olarak niye destekleyeceksin? Efendim bu bir strateji. Erdoğan'ı oradan indirelim de indiremezdin. İşte ne oldu? Helikopteri yolladı, Abdullah Gül'ü engelledi. Ciddi hatalar bunlar. Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adayı olduğunda gel bakalım Muharrem'le başlayan ve Muharrem İnce'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nden kopmasına kadar giden bir süreç yaşandı. O da başlı başına bir sorundu.
Muharrem İnce cephesinden de sıkıntılı ama Kılıçdaroğlu açısından da çok ciddi sıkıntılı bir olaydı. Ha bir başka konuda tabii sandık güvenliği. Yahu sen Cumhuriyet Halk Partisi'sin. Türkiye'deki bütün sandıklarda gözlemci bulundurabilecek, sandık görevlisi bulundurabilecek bir parti olman gerekiyor. Cumhuriyeti kuran parti, Türkiye'ye demokrasiyi getiren partisin sen. Kim sorumlusu olacak bunu? Tabii ki genel başkan olacak. En son kendi adaylığı sürecinde yaşananlar da ayrı bir konu. Meral Akşener'in masadan kalkmasının nedeni budur. Ha, Meral Akşener'i savunacak tarafım var mı? Yok. otuz dokuz milletvekilini vermesi, Ümit Özdağ'la bir protokol imzalaması partinin yetkili organlarının bilgisi dışında. Onlara danışmaksızın. Artı bütün yaptığı konuşmalarda ben, ben, ben şeklinde yaklaşması. Niçin biz demiyorsun? Altı partiyi bir araya getirmişsin. Çok büyük bir başarı. Tarihi bir başarı. Ama oraya çıkıp da ben bunu yapacağım, ben bunu yapacağım. Daha adaylığın bile belirlenmeden. Nitekim bu konudaki rahatsızlığı da Akşener gündeme getirmişti. Hepimiz rahatsız oluyorduk. Zaten Cumhurbaşkanlığı seçim stratejisi baştan sona yanlıştı. Seçimlerden neden çekilmiyorsun? Ve gerekçen de son derece basit. Kardeşim, anayasada açık bir şekilde iki defa seçilir diyor. Anayasaya aykırıdır. Biz bu seçimi meşru görmüyoruz. Seçilecek kişiyi de meşru görmüyoruz. Dolayısıyla bir devlet krizi çıkarmak gerekiyordu. Düşünsenize, Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapılıyor ve yüzde elli oy vermeye gitmiyor. Dünya bunu meşru kabul eder mi? Gerekçen de son derece basit. Üçüncü defa Cumhurbaşkanı adayı olamaz bir kişi. Anayasanın yüz birinci maddesine aykırı. Cumhurbaşkanının adaylığına diğer partiler itiraz etti. Sonuç aldılar almadılar ayrı bir konu. Sen Cumhuriyet Halk Partisi olarak niye adaylığa karşı çıkmıyorsun? Hatta onun seçime girmesini protesto edip seçimlerden neden çekilmiyorsun? Bu konuda video yaptım ben. İlk başta yapılması gereken şey doğrudan doğruya Muharrem İnce'yi yanına çekmekti. Ya Muharrem İnce'yi çok sevdiğim için, çok başarılı olacağını düşündüğüm için, çok layık olduğu için filan bunlar değil. Layıktır değildir tartışılabilecek bir şey. Eleştiri kısmı çok daha ağır oluyor ama doğal olarak böyle oluyor. Çünkü eleştirilecek taraflar çok. Hep sustuk. Hep sustuk çünkü parti zedelenmesin. Hep sustuk çünkü Erdoğan güçlenmesin. Hep sustuk çünkü parti disiplininden ceza yemeyelim. Hep sustuk çünkü olsun bu gitsin de kim gelirse gelsin ondan daha iyi olur düşüncesi. Altılı masayı kurması başarıdır. Ancak otuz dokuz milletvekilini verip kendi başkanlığını, kendi cumhurbaşkanlığı adaylığını dayatması çirkindir.
Benim düşüncelerim bu. Ama her şeyin altında beni en çok rahatsız eden Cumhuriyet Halk Partisi'nin çağdaş, herkesin gıptayla baktığı, demokratik, iyi yönetilen modern bir parti olmasını sağlayamamasıydı. Engellemesiydi demiyorum. Sağlayamamasıydı. Baykal zamanında Cumhuriyet Halk Partisi ciddi şekilde demokrasiden uzaklaştırılmıştı, parti içi demokrasiden. Zülfü Livaneli'ye yapılanlar aklımızda. Ancak Fikri Sağlar'a yapılanlar da aklımızda. Tüzükle ilgili Kemal Anadolu'nun yazdığı bir eleştiri vardı, bir öneri vardı. Niye bu konular hiç tartışılmıyor? Niye bunlar hiç tartışılmadı? Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir milletvekilleri sürekli mesaj atarlar. Bu akşam şurada konuşmam var, işte şunu kutluyoruz, bunu yapıyoruz. Ve ben de onlara zaman zaman mesaj göndermek istedim. Kani Beko'dan başka hiçbir milletvekili mesajları kabul etmiyor. Arkadaş, sen benim vekilimsin, benim. Sen istediğini bana yollayacaksın, beni şurada seyret, burada seyret diyeceksin. Ben sıkıntım olduğunda sana ulaşamayacağım. Böyle yağma var mı? Aday olmak başlı başına başka bir komediydi. Aylarca bekledik. Gelmiş meğer kart orada, kimse haber vermiyor. Gidin en basit bir yerde bir yere abone olun. Hemen size e-mail yazarlar. Hoş geldiniz. Arkasından her ay belli bir mesajlar yollarlar. Niçin Cumhuriyet Halk Partisi'nin bültenleri yayınlanmıyor? Niçin Cumhuriyet Halk Partisi'nin kutlamalarına vesairesine ben parti üyesi olarak davet edilmiyorum? Çok zor bir şey olsa İzmir Belediyesi de davet edemez. İzmir Belediye Başkanlığı'ndan sürekli öneriler geliyor, sürekli teklifler geliyor, sürekli davetler geliyor. Gittiğim toplantılarda görüşümü açıklayabiliyorum. Dolayısıyla bütün bunların sorumlusu olarak ben doğal olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nu görüyordum. Seçilemediğine çok sevindim. Seçimden önce yaptığı bir açıklama da kulaklarıma inanamadım. Yani ismini henüz kimsenin duymadığı, biraz daha tanınması gereken birisinden bahsediyor. Onu başkanlığa seçtireceğini, onun için de zamana ihtiyacı olduğunu söylüyor. Böyle bir şey olabilir mi? Saltanat kalkmadı mı? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şeyi Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkanı söyleyebilir mi? Baykal'ın kasetlerle indirilmeden önce aşağı yukarı hiçbirimizin duymadığı Kemal Kılıçdaroğlu sürekli ekranlara çıkıyordu. Çok kısa bir süre önce ve karşısındaki rakipleri perişan ediyordu. Elinde belgelerle, sakinliğiyle, kibarlığıyla, kibarlığına asla söz etmem.
Dünyanın en kibar insanlarından biri. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi liderleri hep kibar insanlardır. Küfür etmezler, hakaret etmezler ama kararlı dururlar. Kılıçdaroğlu da haza beyefendi bir adamdır. Evet efendim, bugünkü video bu kadar. Kılıçdaroğlu'yla ilgili düşüncelerimi sizlerle paylaştım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne yapması gerektiğiyle Türkiye'nin nasıl bir demokrasiye, nasıl bir çağdaş hukuk devleti haline dönüşmesi gerektiğine kafa yormamız gerekiyor. Tutkuyla, sevgiyle, mümkünse aşk ile yaşayın. Umutsuz yaşamayın. Hoşça kalın. Bir arkadaşıma ismini hatırlayamıyorum demiştim de Ekmelettin, Tekmelettin diye söylersen hatırlarsın demişti. Şimdi artık ismini unutmuyorum.